Herkese selamlar. Bugün sizlerle Ethereum'daki geri çekilmenin sebebini ve yıl sonundaki hangi seviyeleri hedeflediğini konuşacağız. Ethereum anlık olarak dört bin yüz yetmiş sekiz dolar seviyesinden işlem görüyor. Son günlerde Ethereum yatırımcılarının kafasındaki tek soru: bu geri çekilmenin sebebi ne? Fiyat neden bu kadar oynak ve yıl sonunda Ethereum hangi seviyeleri hedefliyor? Gelin hep birlikte detaylıca konuşalım. İlk olarak geri çekilmenin temel sebebini iyi anlamak lazım. Kripto piyasası hiçbir zaman tek yönlü ilerlemez. Ethereum'da yaşadığımız son düşüş birkaç faktörün birleşmesiyle ortaya çıktı. İlk olarak makroekonomik gelişmeler, A B D'den gelen faiz kararları, enflasyon verileri ve küresel risk algısı kripto dünyasına doğrudan etki ediyor. Risk iştahı azaldığında ilk satış baskısı genellikle Ethereum gibi büyük coinlere geliyor. Diğer bir faktör ise yatırımcıların kar realizasyonu. Ethereum'un yükselişinden sonra birçok yatırımcı kısa vadeli karını alıp piyasadan çıkmak istedi. Bu da doğal olarak fiyatın geri çekilmesine yol açtı. Diğer bir etmen ise teknik direnç bölgesi. Ethereum kritik seviyelerde yoğun satış baskılarıyla karşılaşıyor. Bu seviyeler aşılamayınca mecburen geri çekilmeler yaşanıyor. Ama işin diğer bir güzel yanı ise bu tarz geri çekilmeler genellikle uzun vadede yeni yükselişlerin hazırlığını yapıyor. Yani Ethereum'un yaşadığı bu düzeltme aslında sağlıklı bir piyasa hareketi olarak değerlendirilebilir. Burada bahsettiğimiz Ethereum kendi rekorunu kırarak dört bin yedi yüz elli dolar seviyesini aştı. Buna bağlı olarak yatırımcıları doğal olarak kar satışı yapanlar oldu, karını alıp çıkanlar oldu. Bununla beraber ufak bir düşüşte panik satışları yapanlar da oldu. Bir önceki videoda da belirttiğim gibi Ethereum'un geri çekilmesi halinde destek direnç noktalarının üç bin sekiz yüz ile dört bin yüz dolar seviyesi olduğunu belirtmiştim. Peki yıl sonunda Ethereum'da bizleri hangi seviyeler bekliyor? Birçok analistler arasında farklı senaryolar konuşuluyor. Eğer Bitcoin yükselişini sürdürür ve Ethereum ağındaki gelişmeler yatırımcının ilgisini arttırırsa yıl sonuna kadar beş bin hatta altı bin dolar bandını test etmesi mümkün görünüyor. Özellikle kurumsal ilginin artması ve Layer iki çözümlerinin daha geniş kitlelere ulaşması bu hedefi destekleyen en önemli faktörler arasında yer alıyor. Tabii ki kripto piyasası risklerle dolu. Net bir seviye vermek kesinlikle ama kesinlikle mümkün değildir. Ama Ethereum tarih boyunca her boğa döneminde olduğu gibi kendi rekorlarını kırdı. Bu yüzden yıl sonunda yeni zirveler görmek hiç de uzak olmayacak. Yani sonuç olarak Ethereum'daki geri çekilmenin nedeni aslında hem makroekonomik baskılar, hem kar satışları, hem de teknik engeller. Ama bu geri çekilme uzun vadeli yükseliş ihtimalini ortadan kaldırmıyor. Aksine yıl sonuna doğru Ethereum'un beş bin hatta altı bin aralığını hedeflemesi birçok analistlerin beklentileri arasında. Peki yatırımcı olarak biz neler düşünüyoruz? Bu geri çekilme sadece bir mola mı yoksa Ethereum'un yükselişini engelleyecek daha büyük bir sorun mu? Tekrardan belirttiğim gibi ben Ethereum'da yıl sonunda beş bin beş yüz dolar seviyesini bekliyorum. Ethereum güçlü altyapısıyla gelecek vaat ediyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoma like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.